Üç çocuklu Suzan Karaçam. Üç çocuklu Hasan Öz. Birbirinden çok farklı iki aile. Onları güzel günlerin beklediğinden habersizler. Artık güzel günler başlıyor. Mutluluklarıyla, hüzünleriyle, acı tatlı hikayeleriyle güzel günler geliyor. Bundan böyle sizi her perşembe Star ekranlarında güzel günler bekliyor.
Hayat güzel, hayat ezer, varsın olsun, bu da geçer.
Telsim sunar yılın dev müzik organizasyonu.
Dereden tepeden gel,
Ayna grubu karış karış Türkiye'yi dolaşıyor. Önce yazlık beldeler, sonra tüm Anadolu ayna ile coşacak.
Bekler sahilde meltem, içimde fırtına. Yeniden de sevebildim.
Marmara, Ege, Akdeniz sahilleri. Bekleyin, ayna geliyor. 5 Ağustos Gümüldür Etap X Disco, 7 Ağustos Mersin Soli Why Not Disco, 9 Ağustos Çeşme Açık Hava Tiyatrosu, 11 Ağustos Antalya Kapalı Spor Salonu, 12 Ağustos İskenderun İsos Disco, 13 Ağustos Samandağ Aspendos Tesisleri. Telsim 0542, hattınız açık olsun.
Sen Tellioğulları'nın yüz karasısın.
Ağzına yardan.
İki aileden birini seçmemiz lazım. Sen benim babama nasıl olur da hıyar dersin? Diyemem mi?
Bir Kemal Sunal klasiği, Tosun Paşa.
Sen de az malın gözü değilsin hani ha?
Adile Naşit, Şener Şen ve Müjde Ar. Gerçek bir yıldızlar geçidi. Onlar bizleri bir kez daha kahkahadan kırıp geçirecek, bir kez daha neşemize neşe katacaklar.
Hiç korkma. Yalnız kas kanadına dikkat et. Düşündüm. Sen düşünemezsin. Bırak ayaklarımı! Bıraksana ulan! Beyler, sen bu itin kusuruna bakma. Rahatınıza bakın. Buraya mı işim eşol eşek?
Türk sinemasının yıldız filmlerinden biri, Tosun Paşa. İyi film Star'da izlenir.
Ben Tosun Şaban Paşa.
Lig öncesi 18 takımın dosyası Star'da açılıyor. Nasıl hazırlandılar, hedefleri ne? Kimler üst sıraları zorlayabilir, kimler korkulu rüya görebilir? Lig başlarken de Bülent Karpat'ın konukları İstanbulspor Genel Menajeri Adnan Sezgin, Milliyet Gazetesi spor yazarı Ömer Üründül ve Milli Takımlar Teknik Direktörü Mustafa Denizli. Perşembe akşamı lig başlarken de lig hakkında bilmek istediğiniz her şeyi bulacaksınız.
Fantazi müziğin yeni prensi Hakan Taşıyan'ın bomba gibi dizisi Hesabım Bitmedi bu cumartesi 10. bölümüyle Star'da. Hakan tüm olanlara rağmen yıkılmamıştır. Yüreğindeki tertemiz duygular yaşam kaynağı olmaya devam etmektedir. İki kadının aşkı arasında kalan Hakan hala eski aşkını unutamamıştır. Özlem kocası Ekrem'le ne yapacak? Hakan etrafındaki kadınlardan nasıl kurtulacak? Kirlenen dünyaya karşı açtığı savaşta tertemiz yüreğinden başka hiçbir silahı olmayan bu gencin mücadelesi bütün gençlerimize örnek olacak. Hesabım bitmedi, sizi sevginin gücüne inandıracak. İşte size günlerce konuşacağınız, uzun süre etkisinden kurtulamayacağınız bir başyapıt daha. Üçüncü tür.
My name's Ben Caraway. I'm with the FBI.
Bir insan şartlandırma yoluyla bir uzay yaratığı haline getirilebilir mi? Bu sorunun yanıtını bu filmde bulacak, çocukluğumuzun bizleri ne kadar etkilediğini bir kez daha anlayacaksınız. Üçüncü tür. Bilimsel gerçekler üzerine inşa edilmiş mükemmel bir aksiyon filmi. Bu filmi soluk almadan izleyeceksiniz. Üçüncü tür. İzleyeceksiniz.
Cilve naz lan bu!
Sen de böyle maymun gibi otur şurada. Ağlasana azıcık. Her şeyi yapıyorsun ama yüzemiyorsun, öyle mi?
Eczane vitrinine dönmüşsün be!
Tatile çıkmak için izinsiz gösteri yapıyoruz, görmüyor musun?
Ben bunun girdiği denize girmem!
Sen Afakan'la gitmezsen ben de Charlie'yle gitmem işte.
Kuşum! Kuşum! Oha! Kuşunuzun adı neydi acaba? Charlie! Bu evde pazar sabahları gazeteyi ilk ben okurum.
Seyit! Buraya gel çabuk! Seyit'e bir nefes
Kapıcılar Kralı, işte bir Kemal Sunal klasiği daha. Bu kez kahramanımız Kapıcı Seyit. Ailecek izlenecek mükemmel bir komedi. Tüm Kemal Sunal filmleri gibi Kapıcılar Kralı da sizi bir kez daha kahkaha krizlerine boğacak. Derdi, tasayı bir kenara bıraktırıp çok keyifli dakikalar yaşatacak sizlere. Kapıcılar Kralı Star'da. Çünkü iyi film Star'da.
Her saat başı bana görüneceksin. Kapının önünden ayrılmak yok. Çişe bile giderken haberim olacak.
Telsim sunar, yılın dev müzik organizasyonu.
Dereden tepeden gel,
Ayna grubu karış karış Türkiye'yi dolaşıyor. Önce yazlık beldeler, sonra tüm Anadolu ayna ile coşacak.
Bekler sahilde benzer içimde fırtına. Yeniden sevebilirim.
Marmara, Ege, Akdeniz sahilleri. Bekleyin, ayna geliyor.
25 Temmuz Cumartesi, Mudanya Disco Inn. 26 Temmuz Pazar, Ali Ağa Açık Hava Tiyatrosu. 27 Temmuz Pazartesi, Marmaris Açık Hava Tiyatrosu.
Telsim 0542. Hattınız açık olsun.